Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Ben uzun zamandır videoda çekememiştim. Ekinle uğraşınca. Bugün boştayız. Bugün de kendimizi dağlara, taşlara attık. Kenger topluyoruz. Bir saat falan oldu geleli. Şimdi birazdan şöyle biraz manzarayı çekeyim. Sizlere kengerin de nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Mustafa ileriden gidiyor. Biz de Emine ile arkadayız. Burası da gölmüş. Küçük. Böyle bakalım. Bayağı bir tepeye tırmandık. Elimizde kazmalarla. Bir bende kazma yok. Bende de bıçak var. Ben de bıçakla temizlemesini yapıyorum. Eve gidince son temizlemeler öyle yapılıyor. Şimdi kazarken falan da gösteririm. Tabii her zamanki gibi ben video çektiğim için telefon elimde. Şöyle bakarsanız bayağı bir tırmandık. Dedim video başlatayım, hem dağ, orman, güzellik, manzara, hem de biraz dedim sohbet edeyim. Ekinlerimizi sulaması sulanacak yerleri bitirdik şükür. Kalmadı. Orada bir tane ev var. Mustafa nereye gitti? Emine Cevizli şey dedikleri yer burası Dirki Deresi'ymiş ya, neresi ki?
Neresi o da biraz oldu.
Yukarı mı orası? Su çıkarttıkları yer. Ahmet abinin çalıştığı yer tepe. Böyle bakalım. He? Nerede, aşağıda mı kalmış o? O bayağı bir aşağıya inmiş. Biz inelim mi aşağıya? Aşağıya. Taşlara bakar mısınız? Kocaman. Aynı çekimi yaparken düşmeyeyim de. Şöyle kenarlarını bir temizleyelim.
Evet canlar, kengerimiz. Şöyle göstereyim, gölgemde çıkıyor ama şu. Bunun biz bayağı da göbeklenmiş. Kesebilirsen kes bakalım ya. Biz küçük keser getirmişiz. İyi olur dedi. Keşke o büyük kehniyi alaydım.
İşte bu şey olmuyor işte yani yarıdan öyle kesiveriyor.
Kesiyorum. Hadi bismillah. Şöyle çıkarttık bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradan şöyle üstlerini temizleyeceğim. Tabii hem videoyu çekip hem de temizleme yapamıyorum. Şu üstteki dikenleri alıyorum ve şu hale getireceğim. Bayağı bir göbeklenmiş. Çantamızda da biraz beş altı tane gene yiyeceğimiz kadar oldu. Geçelim bakalım artık. Bu sene aksi gibi barajlarda su da yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Burası falan tüm dolarmış aslında ama tam yarıda. Dağlara bakar mısınız? Ben tabii dibindeyim. O zaman ne yapayım canlarım? Değerli izleyicilerim, biraz ben e, videomu durdurayım. Şöyle birazdan tekrar sohbetle devam ederiz. Çünkü inerken hem ine, inmek hem de video çekmek çok zor. Ama sizlere de bu güzellikleri göstereyim dedim. Böyle bakalım. Evet arkadaşlar, biz şöyle göstereyim. Traktöre bindik. Ta tepeden indik aşağıya. Görmüş olduğunuz o taşların tepeye kadar çıktık. Bir kilo kadar bulduk. Çok şükür bu sene yağmur olmayınca kengerler de çıkmamış inşallah. Başka yere gidersek buluruz diye umut ediyoruz. Bugünlük de yeter bakalım bu da bize. Beşer beşer düşer adam başına.
İkişer ikişer de düşer. Temasından ekmeği şişimi de bakıp bakıp gidecektir ya.
<laughs> Biz gene her zamanki gibi Emine, şoförümüz Mustafa gidiyoruz bakalım şöyle. Ekinlerin bile bu sene hiç tadı yok. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Artık sararmaya yüz tuttu ekinler.
Allah'tan ümit kesilmez inşallah.
Olmaz ya. Bundan sonra olsa da çok zor. Sulanan yerler biraz daha iyi ama sulanmayan yerler kötü. O zaman biz ne yapalım? Eve gidelim. Eve gidince görüşürüz inşallah.
Dağ taşı gezdik geldik. Canlar bayağı oldu biz geleli gerçi. Ben bir ahıra girdim çıktım. Şimdi de ezan saatine kadar şöyle dedim biraz dikenlerinden ayıklayayım. Zaten biraz da dikenli yeniyor bu. Şöyle ayıkladım. Yemeklerimizi hazırladık. Tepsimi hazırladım. Çıktım masanın üstü. Dışarıya masada yiyeceğiz inşallah bugün. İçeriye girmeyeceğiz değil mi bugün? Sen şeye gidecek misin? Ekine. Kaçta şey yapacaksın?
Yemekten sonra.
Değiştireceksin hemen. Ekinin fiskiyelerini değiştirmeye gidecek Mustafa gene. Gerisini sahurda mı yapacak? dört beş saate bir fiskiye değiştirip geliyor. Bizim boruları döşeme işimiz bitti. Artık o fiskiyeye geçti. Vallahi bu çok lezzetli oluyor, bilmeyen varsa. Başka yerlerde aslında biraz da yufka ekmek sulasaydı. Bugün annemgil de gitmişler. Onlar bizden daha çok bulmuşlar. Biz bulamadık o kadar. Çünkü bizi Mustafa olmayan <laughs> yere götürdü. Da. Yaklaştı mı ezan saati? Saat kaç oldu?
Eli kulağında.
Nasıl eli kulağında? Tepsimizi getirelim mi soframıza?
Üç dakika oldu. Dört.
Zeynep ben şöyle alayım da anneciğim, hadi sen tepsimizi getir.
Neyi öyle alacağım?
Ben şunu alayım, sen soframızı ser masamıza. Şurada ayıklayayım ben.
Sofra çırpık.
Masaya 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 yaklaşık serdim.
Hı hı. Sabah niye serdiniz?
Sabah serdik mi?
Hı, siz erken sermediniz mi? Ben şöyle alayım.
Ne bileyim, hatırlamıyorum.
Hadi hadi ablaya yardım et.
Anneciğim.
Hı.
Ben, ben çok acıktım da ablama yardım edemem.
Çok mu acıktın? Niye acıktın? Ben sana patates kızartmadım. Bak orada daha duruyor.
Dur zaman.
Sonradan aklıma geldi şey serdiğim.
Sofra.
Sen al onları. Bu niye geldi?
Ada getirdi.
Ha, Hatice getirdi.
Hatice getirdi onu.
Ha.
Ada getirmedi.
Ada.
Dur ben tepsiyi alayım da.
Ya da ben alayım tepsi bıraksam onu. Ha.
Ters serdin.
Tamam bir şey olmaz.
Ben böyle küçük olsun.
Zeynep tencereyi boşuna getirmene gerek yok annem. Şu şeylerimizi, sarma dolmalarımızı da.
Yavaş hadi. Kıracaksın şimdi.
Ada oynama anneciğim.
Nereye kıracaksın?
Sarmayla dolmaları da şuna getir.
Tamam. Başka?
Zeytinyağlı sarma.
Ada.
Hmm.
Ada koş ablam fantayı versin de al gel yürü.
Fanta mı içer?
Ha. Yürü.
Tamam, nerede?
Biraz önce acıktım diyordu. Fantanın sesini duyunca hemen fanta mı içeceğiz diye koştu bak.
iki üç dakikamız kalmış arkadaşlar. Menümüzde de ne var? Patates kızartması, mercimek çorbası. Dünden kalma sarma dolmam var biraz. Öyle yoğurt da koydum.
Bir de kenger var.
Evet, bir de kengerimiz var.
Baba, Fanta yok.
Bak kızım. Buzlukta.
Tam baktık.
Oradaki buzluktaymış. O zaman videomuzu kapatalım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Beni izlemeyi, abone olmayı, videolarıma beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.